Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte çok mükemmel bir oyun oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki Scary Mode oynuyoruz arkadaşlar. Ve efsane mod. Bugün bunu test edeceğiz. Biliyorsunuz, e, bir saniye ses kısayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Part iki şeyi vardı, portalı. Ancak ertelenmişti ve e, bu yüzden e, tekrardan açıldı. Bu sefer açıldı. E, Scary Mode. Burada Piggy'nin mantığı var. Piggy'deki gibi e, aa ben katil oldum. Arkadaşlar burada e, diğer el gibi başkalarını şey diğer part gibi başkalarını yakalamaya çalışıyoruz. Ancak e, burada Piggy tarzı bir oyun var. E, Piggy'deki gibi bulmaca çözeceğiz. Ve bakalım. Buraya gel buraya. Anam anam anam. Evet. Tabii katil arkadaşlar daha yavaş açıyor şeyi. Evet. Ve daha yavaş. Gel buraya. Buraya. Aa, kaçtı orada. Evet. Bakalım burada trap özelliği var. Tabii ki. Hop. Hop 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 hop. Haydi. Ne oldu? Haydi haydi. Öldürecektim. Hadi. Hop. Hop hop. Haydi öldürdüm. Haydi bakalım. Arkadaşlar şu anda şurada birileri olabilir diye hemen hop haydi bakalım. Evet şimdi şuralara bakıyorum. Burada müzik biraz az galiba, gideyim de ee, şöyle kısayım. Hı. Evet bir süre var arkadaşlar. Bu süre boyunca kaçmaya çalışıyoruz. Evet tabii ben kaçmıyorum çünkü ben şu olduğum için burası kapalı. Görmüş olduğunuz gibi. Ben milleti yakalayacağım böyle. Benim görevim bu. Bakalım. Hop şuraya açalım. Evet. Burada birileri var mı? Aha. Yo yo. Işıkmış. Ben de birisi zannettim ama. Burada birileri varmış. Şuraya bir tuzak koyalım bakalım. Bak görmüyorlar. Oradan geçerlerse şey yaparlar. Evet. Birileri bir şeyler yapıyor ama. Allah Allah. Ne yapıyorsun ya? Evet buraya zaten <laughs> gelmiştik. Neredesiniz? Bak şuraya da tuzak koyayım. Evet orada tuzak var. Buraya koyayım bir tane. Güzel.
Abicim buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Hayırdır? Anam fake attı. Burayı açamazsın. Büyük ihtimalle o burayı açıyor arkadaşlar. Çünkü kırmızıydı. Bakalım nerede? Fake atıyor olabilir. Bir dikkatli bakmam lazım. Anahtara ihtiyaç varmış. Işık niye kapandı? Bakıyorum şu anda, hemen geri geliyorum. Her şey olabilir arkadaşlar. Bakınıyorum böyle. Şuralara bir bakınayım. Buraya basmış mı? Hayır. Şuraya bakayım. Bakalım arkadaşlar, burası buraya çık. Buraya açtılar mı? Yok. Açılıyor mu zaten bilmiyorum. Şu tipe bak ya. Bu tip ne? Bir de biz kaçmaya çalışıyoruz. O var bir de. Evet arkadaşlar. Şu anda evet, görmüş olduğunuz gibi burada tuzaklar duruyor. Nerede bunlar ya? Göremedim. Arkadaşlar Allah gel buraya anam. Yanımdan geçti. Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Nereye? Ha, tuzağa mı bastın? Hadi tuzağa bas. Anam buradan değil yalnız. Burada şey var. Sahi nereye kaçtın ya? Allah Allah. Burada burada bu anahtar var arkadaşlar. Tabii tıklayamıyoruz. Çünkü biz katiliz. Biz niye? Biz kaç kaçırmaya çalışmıyoruz arkadaşlar. Biz kaçırmamaya çalışıyoruz. Nerede bunlar? Hep aynı yerlere bakıp duruyorum. Burada buradaki tuzağa çarpmışlar galiba. Çünkü orada tuzak falan yok. Şuraya bakayım açmışlar ama açmışlar. Vallahi açmışlar. Kitap gerekiyor. Bakalım. Vallahi adamlar bura. Şuraya tuzak koyabiliyor muyum? Sadece bir tane. Tamam, şuraya koyalım görmesinler. Şey olsun. Allah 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 Allah. Neredesin? Ben yokum. Evet. Nerede? Bir yerde. Şöyle bakınıyorum. Böyle gelecek. Böyle yapacakken buraya takılacak. Evet. Allah buraya gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Kaçtı gitti kaçtı gitti. Biz koşu falan biliyor muyuz? Yok. Hemen şuraya gideyim. Kitabı bulmuş olabilir ve buraya gidiyor olabilir. Ve evet. Hadi hadi hadi. İşte bu. Aha. Anam. Allah kaçırdık kaçırdık kaçırdık. Ben tuzak işlemiyor buna. Aha aha dur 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 dur. İkide bir basmamız lazımmış. Bunu öğrenmiş oldum. Deyince öldüremiyorum biz Piggy'deki gibi. Bu Piggy'den daha farklı bir oyun arkadaşlar. Şuraya geldim. Lan buradan şuraya gideceğiz. Neler neler varmış burada. Hop bu sefer öldürdüm. Haydi bakalım. Daha birileri var mı acaba? Aa, kazandık.
Kazandık arkadaşlar. İşte bu. Böyle kazanırız. Haydi bakalım. Kazandık arkadaşlar. Bakalım. Evet. Böyle kaçtık. Evet, kazandım. Burada şerif yok arkadaşlar. Ee, Innocent var. Ama burada da şey bak. Burada şey yok. Sadece bir tane harita var. Oradan kaçmaya çalışıyoruz. Evet. Ve evet, bakalım kim katil. Anam. Ben onu al kardeşim sen. Bakıyoruz şuraya şöyle. Anam uyandı. Allah öldürecek, öldürecek. Allah öldürdü, öldürdü. Allah kesti. Bir boğazımı kesti. Hayır, öldüm öldüm. Allah rahmet eylesin. Ben öbür tarafta şu anda iyiyim. Burada yanımda da Pumpkin'im var. Şu tipe bak ya, şu tipe bak. Bu tip ne ya? Allah Allah. Atlı karıncaya bineyim ben. Şöyle bir bineyim de binemiyorum. Dur, bineceğim şimdi. Binemiyorum. Allah Allah. Heh. Şimdi. Evet. Oturdu. <laughs> Atlı karıncaya bindim. Ayaklarımı da uzattım kafasına. Bak böyle ne güzel değil mi? Şöyle bir poz verebilir miyiz? Evet. Evet, güzel oldu. Hemen inelim. Dur. Heh. İnelim arkadaşlar. Burada aslında aynı yer ama görmüş olduğunuz gibi böyle biraz daha karanlık ortam. Scary mod. Burada Piggy'deki gibi anahtarları bulup kaçmaya çalışıyoruz. Part iki ödülleri. Aa bak. Mesela bak. Evden kaçınca bunu veriyormuş. Bir saniye. Evden kaçınca bunu veriyormuş. on tane yerin kapının kilidini açınca bunu veriyormuş. Gizemli bir şey bulmamız gerekiyormuş galiba. O zaman bunu verecekmiş. Tüm e, burada şey iki tuzakla şeyi burada ne? E, burada iki kere tuzağa bas falan mı diyor? İki, iki kere tuzak, anlamadım bunu. Tuzakla ilgili bir şey. Ve tüm beşini yaptıktan sonra da bu olacakmış arkadaşlar. Böyle bir challenge var, event var. Part iki, zaten Part ikideyiz. Ee, burada böyle bir harita var. Belki ileride yeni, yeni haritalar eklenir diyeceğim de o zamana kadar Halloween bitmiş olur. Belki bir dahaki sene Halloween'de belki yine aynı şeyi getirirler.
Ha, evet arkadaşlar. Ee, bir şey oldu. Mikrofonu kapatmak zorunda kaldım. Yani açık olsa millete ses duyurmanızı istemedim. Neyse arkadaşlar. Böyle bir yer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben part bire dönüyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Burada böyle katil olup milleti kestik. Kaçmamı istiyorsanız güzel bir like sayısı gelsin. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın ve bay bay.